New Worlds ekibinin biz 6. olarak veda ettiğini gördük. Nihat buradan çıktıktan sonra mermiler geliyor. Arvin Nihat'ı bulmayı başardı. Elvis ama yakın mesafede arkadaşının takasını alıyor. Şimdi Elvis burada Arvin'e doğru da koşacak. Elvis geri çıklarıyla birlikte son oyuncuyu da düşürdükten sonra bu futbolistin galibiyetinin geldiğinin habercisi olabilir. Son 3 takım çünkü hayatta.
Elvis üzerine doğru geliniyor. Şimdi Elvis üzerine doğru basılırken Sefir ve Swain burada iki kişilik bir bomba gönderecek. Atlayışını yaptı bu bölgede Nihat'la birlikte. Elvis ilk silah bulan oyuncu oldu. Şimdi Hamsici yere serecek. Bir yandan Calse o da görülecek hızlı bir şekilde. Elvis tarafından iki oyuncu alındı.
Bakıyorum, hayır bu arada. Üstlerine doğru gelen bir nade vardı. Elvis aynı şekilde ön pozisyonda karşı karşıya rakibiyle bir anda çıktı böyle rakibini de yere sermeyi başarıyor. Şimdi Kudur'la karşı karşıya birebirlik mücadele. Elvis acaba işini bitirebilecek mi onun derken iki oyuncu birden yere sermeyi başarıyor burada ve rahatlıkla alınan son killer de burada ekranlarımıza geliyor.
Kullanıyor Fenerbahçe Fut Esports'la oldukça yakın mesafeye girmiş. Andorex de düşürülüyor olacak. Dışarıdan gelen bir mermi haberi var. Bava aşağı çekecek burada bir bir oyuncuları. Ne kadar iyi bombalar atılıyor Elvis. İki oyuncuyu birden yere yığacak.
Sis bombası içerisine doğru bombayı gönderdi.
Çok yakın.
Arko'nun bir canı bile yok ama Arko'nun Andorex'i düşürdü.
O da çok ve Arko düşürdü.
Kalktı ayağa bir canıyla birlikte. Lovazin'i düşürüyor ama Elvis'ten güzel bir cevap var. Fut Espor 6 skor puanına kadar ulaştı. Elvis takım arkadaşlarını yerden kaldırmak isteyecek.
Yani gelecek bombalar burada can sıkabilir.
Timber bir bombası vardı. Onu da gönderdi Fut Espor'a doğru.
Geldi.
İstediği bomba gelmeyince şimdi açıklarda oyuncular var. İlkini bulmayı başardı. Bir tane daha bulmak isteyecek ama hayır, ona dur diyen bir Elvis var. Elvis.